Merhaba arkadaşlar, 5. ünite konumuz Arapçada nasb edatları. Öncelikli olarak muzari fiilin irabını hatırlayalım. Muzari fiilin irabı merfu, mensup, meczum olmak üzere 3 şekilde gelirdi. Ref durumu muzari fiilin başına herhangi bir nasb veya cezm edatının gelmediği durumdur. Nasb, muzari fiilin başına nasb edatlarının biri geldiği zamanki bahsettiğimiz durumudur. Yani mensup halidir. Bugünkü konumuz cezm durumu muzari fiilin başına cezm edatlarından biri geldiğindeki durumudur. Belli başlı nasb edatlarımız var. En, len, key, likey, li, hatta. Bu edatlar fiil muzari'nin başına geldiği zaman sonlarında bazı i'rab değişiklikleri yapar. Bunlara nasb alametleri deriz. Nasb alametleri üçtür. Birincisi muzari fiilin son harfinin damme harekesinin fethaya dönüşmesi. Huve yektubu en yektube, hiye tektubu en tektube, ente tektubu en tektube, ene ektubu en ektube, nahnu nektubu en nektube. Gördüğümüz gibi klasik fiil muzari çekiminin sonundaki zammeleri fethaya çeviriyoruz. Bu başına gelen nasb edatının muzari üzerinde yapmış olduğu değişikliktir. İkincisi muzari fiilin sonundaki nunların düşmesi, ef'ale hamse nunları, ikil nunları, muhataba nunu ve cem müzekker nunlarının düşmesi. Bu da nasb alametlerinin ikincisidir. Fiil muzari klasik çekimine baktığımızda yektubani, tektubani, tektubine, tektubani, yektubune, tektubune başlarına en gelmesiyle beraber bütün nunlar düştü. En yektuba, en tektuba, en tektubi, en tektuba, en yektubu, en tektubu. Tekrardan toparlayalım. Nasb edatlarından herhangi bir fiil muzari'nin başına geldiği zaman muzari'nin üzerinde iki değişiklik yapar. Birincisi mana bakımından, ikincisi i'rab bakımından. İrab bakımından yapmış olduğu değişiklik üçe ayrılır. 1. Sonlarını fethalar. 2. Ef'ali hamsenin yani buradaki nunları düşürür. Üçüncüsü cemi müennes nunlarına dokunulmaması yani onları mahallen nasb etmesi. Yektubne ve tektubnenin sonundaki nunlar bitişik özne zamirleridir. Yani nunun nisvedir. Bu sebepten dolayı en oraya müdahale edip nunları düşüremez. İrabı mahallen gerçekleştirir. Yani en fiil muzari'nin başına geldi ve fiil muzari'nin sonunu mahallen nasbetti. Nununu düşürmemesinin sebebi sonundaki nunun bitişik özne zamiri yani fail olmasıdır. İlletli fiillerimizden nakıs ve lefif fiiller. Başlarına nasb edatları geldiği zaman sonları normal bir salim fiil gibi fethalanır. Yed'u en yed'uve, yermi en yermiye. Yer dağı gibi elif maksura şeklinde gelen nakıs ve lefif fiiller istisna.
Bu fiillerimizin başına nasb edatı geldiğinde de herhangi bir değişiklik olmaz. Yani sonlarındaki y kalır ve elif maksura şeklinde yarda olarak okuruz. İraplarını takdiren alırlar. En yed'ube, en yermiye başlarına gelen en nasb edatı sebebiyle lafzen fetha alırken en yarda irabını takdiren fetha olarak alır. Sebebi de sonundaki elifi maksuradır. Yani hareke alamayan A sesiyle okutulan Y harfidir. Fiil muzari çekimimizi tablo üzerinde incelediğimizde huve, hiye, ente, ene ve nahnu zamirlerinin karşılığındaki fiillerin sonları fethalandı. Ef'al-i hamse dediğimiz ikil, muhataba ve cem müzekker nunlarımız düştü. Bayan çoğullarımıza dokunamıyorduk. Sonları zamir olduğu için mahallen nasb ediyoruz. En yektube, en yektuba, en yektubu, en tektube, en tektuba, en yektubne. En tektube, en tektuba, en tektubu, en tektubi, en tektuba, en tektubne, en ektube, en nektube. Nasb edatlarımızdan birincisi len, gelecek zamanda kesin olumsuzluk anlamında gelir. Ama len kullanılan cümlede illaki kesin asla diye çeviri yapılmasına gerek yoktur. Eğer böyle bir çeviri yapmak istiyorsak sonuna ebeden kelimesini yerleştirebiliriz. Len eskute susmayacağım. Len muzari'nin başına gelerek kelimenin sonunu nasbetti. Mana bakımından da ona hem gelecek zaman hem de olumsuzluk manası kazandırdı. Len udahhine ebeden asla sigara içmeyeceğim. Len nename neharan ba'del an bundan sonra gündüz uyumayacağım. Tekrardan toparlayalım. Bir fiil veya ismin başına edat geldiği zaman ona iki soru sorarız. 1. Manada ne yaptı? 2. İrab'da ne yaptı? Len muzari'nin başına geldi. Mana bakımından iki değişiklik yaptı. Gelecek zamanda kesin olumsuzluk. İrab bakımından da muzari'nin sonunu nasbetti. Muzari'nin sonu nasb dediğimiz zaman hemen aklınıza üç şey gelecek. Fethala, nunları düşür, bayan çoğullara dokunma. Nasb edatların ikincisi en, en çok kullanılandır. Mastar manası ifade eder. İki şekilde kullanılır. Birincisi genel, istemek, sevmek, hoşlanmamak, ummak gibi. İkincisi yapılabilir, gereklilik, olasılık anlamlarında kullanılır. Aslında ikisi de kalıp olarak geçer. Uridu en edrusel edebe, edebiyat eğitimi almak istiyorum. Burada mastar manası verdik ve bu bir kalıptır. Uridu en şeklinde gelir. Uridu en eşrabe şay, çay içmek istiyorum. Uridu en ezhebe ilel medrese, okula gitmek istiyorum. Uridu en edrusel edebe, edebiyat eğitimi almak istiyorum gibi. La yuhibbune en yakra'u, okumayı sevmiyorum. Amulu en akra'e, okumayı umuyorum, umut ediyorum.
İkincisi yapılabilirlik, gereklilik, olasılık anlamında kullanılır. 5 tane kalıbımız var. Minel mumkin, la yumkin, aleyki, minel mustahil, yecibu. Minel mumkin, mümkün. La yumkinu, mümkün değil. Aleyki ve yecibu aynı anlamda gerekiyor. Minel mustahil, imkansız. Bu 5 kalıptan sonra mutlaka en gelir. Enden sonra da fiil muzari gelir. Minel mumkin en ezhebe ilel Kahire, Kahire'ye gitmem mümkün. Minel mumkini en nesebe ilel Kahire, Kahire'ye gitmemiz mümkün. Minel mumkini en yezhebu ilel Kahire, Kahire'ye gitmeleri mümkün. La yumkinu en etehaddese an hazel mevdu, bu konudan konuşmam mümkün değil. Aleyki en tefhemi, anlaman gerekiyor. Vad'i ya Ayşe, durumumu anlaman gerekiyor. Aleyki en, her zaman böyle gelir. Minel mustahil en etenazele anki, senden vazgeçmem imkansız. Mustahil imkansız. Yecibu gerekir. En la yeş'uru bi kalak, endişe duymamaları gerekir. Tekrardan alalım. Yecibu ve aleyki gerekiyor anlamında. Minel mustahil imkansız. Mumkin ve la yumkinde mümkün ve mümkün değil şeklinde kullanılmaktadır. Nasb edatlarının üçüncü kısmında li, key, likey, hatta hepsi beraber verildi. Aslına bakarsanız hepsinin kullanımında farklılıklar var mana cihetinden. Ancak günümüzde yani pratik Arapçada çok da fark etmediği için kitabımız dördünü bir arada kullandı. Safera Selim ilel Kahire liyedrusel edebel Arabiyye. Selim Arap edebiyatı eğitimi almak için Kahire'ye gitti. Safera gitti. Selimun, Selim ilel Kahire, Kahire'ye niçin? Liyedruse, eğitim almak için. Key'in örneğine bakalım. Safera Selim ilel Kahire key yedrusel edebel Arabiyye. Aynı cümle. Bakın çevirisi de aynı. Eğitimi almak için. Like'ye bakalım. Safera Selim ilel Kahire likey yedrusel edebe. Burada da aynı anlamda geldi. Hatta da Safera Selim ilel Kahire hatta liyedruse, yine aynı şekilde Arap edebiyatı eğitimi almak için. 4 edatımızın da ilk cümleleri aynı. Yani ilk örnekleri aynı ve hepsi aynı şekilde kullanılmaktadır. Li'ye geri dönelim. İkinci örneğimiz Hel dahaltil metbaha liteşrabi ma'en, su içmek için mutfağa girdin mi? Liteşrabi içmek için. Muhatabanın sonundaki nun nasb alameti olarak düştü. İkinci edatımız key. Hum derasu ceyyiden key yencehu fil imtihan. Hum derasu ceyyiden, onlar iyi çalıştılar. Key yencehu başarılı olmak için, fil imtihan sınavda. Key muzarinin başına geldi. Cemi müzekker olduğu için nasb alameti olarak sonundaki nunu düşürdü.
Fetahtu et-tilfaz, televizyonu açtım. Key uşahide neşetel ahbar, haberleri izlemek için. Key müfret ismin sonunu fethaladı. Mana olarak da ona için anlamı kazandırdı. Fiil muzari'nin başına hangi nasb edatını getirirsek getirelim nasb alametleri değişmeyecek. İster tasrifi enle yapalım, ister lenle, ister keyle hepsinin sonundaki kural aynı. 5 tanesinin sonları fethalanır, efali hamsenin nunları düşer, bayan çoğullara dokunmayız. Key yektube, key yektuba, key yektubu, key tektube, key tektuba, key yektubne. Key tektube, key tektuba, key tektubu, key tektubi, key tektuba, key tektubne, key ektube, key nektube. Sebep manası ifade edenlerin üçüncüsü likey. Esas itibariyle anlam ve etki bakımından birbirinin aynı olan li ve key'in birleşimidir. Aslında fasih Arapçada böyle bir kalıp yoktur. Fakat çok kullanımdan dolayı Galatı meşhur olarak dil bilgisi kurallarımızın içine girmiştir. Yarmelu çalışıyor. El insanu insan niçin? Likey yaişe yaşamak için. Ve dördüncüsü hatta esuku bibut'in hatta etecennebel havadise. Esuku bibut'in yavaş sürerim arabayı, hatta etecennebe kaçınmak için el havadise trafik kazalarından. İrab cümlelerimizden birincisi len yeskunu fil medineti. Cümlemiz bir fiil cümlesi. Len nasbedatı, yeskunu fiili muzari, failimiz cem müzekkerdeki vav, bitişik özne zamirimiz, zamirler mebni olduğu için mahallen merfu, fi harfi cer, el medine mecrur. Uridu en edrusel edebe, edebiyat öğrenimi görmek istiyorum. Uridu muzari fiil, birinci tekil şahıs, faili tahtında gizli olan ene, yani müstetir zamir. En nasbedatı, edruse muzari fiil, nasb alameti sonunun fethalanması. Edruse'yi tekrar incelememiz gerekirse faili altında gizli olan ene gizli özne, el edebede mef'ulun bih. Fetahtu et-tilfaze key uşahide neşetel ahbar. Haber yayınını izlemek için televizyonu açtım. Fetahtu fiili mazi birinci tekil şahıs, failimiz bitişik özne zamiri yani taul müteharrike, et-tilfaze mef'ulun bih mensup nasb alameti fetha, key nasb edatı, uşahide nasb olmuş fiil muzariimiz, nasb alameti sonunun fethalanmasıdır.